Ya
Abi el, 55'ten aşağı vermem.
ya beni verem etme.
55. 55'te.
153 3 3.
Ya 2 lira nedir ya?
Ya 3 Mehmet.
Abi Emmi sen alma sen bu tanayı alma bu tanayı.
Sen alma. Neyse. Alma ya.
153 hadi ver elli.
Abi 2 lira çingene pazarı
Ya hacı bitir işi.
Ya 2 milyar 2 yapma ya.
yapmayalım ya. Çingene pazarı yapıyoruz şimdi bir ya.
Ya ne çiğ ya?
Bütün
Ya tamam sen.
Mal var Muhammed.
Lan tamam yaz 53 ya.
Ya kardeş tamam mal, mal senin.
Ya 1 milyar
55.
Yok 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 mal, mal bırak hemşerim
2 mi?
55.
bırak mal onun var.
He?
Şu gözü şeyi yok satmaya niyeti yok.
55'e ben tut elimi ben sana nasıl vereyim?
Ya, ya sen 55'in aşağı inmiyorsun arkadaş.
Tut elimi, tut elimi madem tut
Ya,
Yok yok yok.
elimi.
ya acele ver ya diyeceğim.
55'e 55'e sen götüreceksin.
Ya yok götürmüyor.
Götürmüyorsun.
He.
54'e hayırlı olsun.
Hani?
Evet Allah aşkına.
54'e hayırlı olsun.
Yok aşkını çingene pazarını sen yaptın.
Yaptın sen.
54. Gör ayrım.
Allah senin cezanı vermesin abi. Allah ya. Hacı Allah.
Bitti mi şimdi?
Bitti bitti hayırlı olsun.
Hacı öldürdük biz.
Vallahi
Allah kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin.
Hacı, Hacı kaptan.
Ha gö- çingene pazarını o yapıyor.
Vallahi o yapıyor öyle.
Ben, ben şimdi hemşerim ben 140 dedi.
Sen adam gibi adamsın gerçekten. Muhammed getir hele oğlum. Getir yazalım Allah senin cezanı versin. Sabahtan beri öldük ya. Vallahi kıran kırana ya. Ya Selahattin abi ne çekiyor bu meydanda ya?
Hiç sorma ya. Hep sana yükleniyorlar Masum.
Vallahi billahi ya. Ya ne pazarlığı yapıyoruz ne yapalım? Helalzade iş yapar, haramzade iş bozar.
Evet.
Biz yorumlara işi olsun. Malımızı satalım.
Ya onun malı satı yeğenim onun malı satılsın biz de mal alalım.
Baba baba baba.
Tabi tabi.
Yaz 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 yaz.
Hacı ne yazayım?
Hacı Baron, Hacı Baron.
Hacı ne yazacak? Bu, bu- yok buraya şey yazacağım.
Ne?
E, torunun ismini yazacağım ya.
Söyle. Torun ismini unuttum.
Tura Agez T
He mi?
La oğlum te yazsana.
T G
Hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah hacı.
Sen torunun ismini mi unuttun? Hacı unuttun mu torunun ismini?
Abi torun ismini söyleyecektin unuttun mu hacı? Ha vallahi hacı unuttu.
O kadar pazarlık yaptı torunun ismini unuttu.
Ya hacı, hacı bu kadar yorarsanız olacağı bu ya.
o da ne yapalım?
Adamı kalpten götürdünüz ya. 3 liranın 5 liranın pazarlığını yaptınız.
Allah hayrını kabul etsin.
Şimdi evi arayıp
Kaça ver?
54'e verdik valla.
torun adını öğrenecek.
Ç
Şey mi?
Ne veriyor hacı?
Ç Ç Çınar
Şey.
Çınar ha, hatırladı.
Çınar A G A ya.
Hacı telefona baktı sonra ha.
Şey A mı?
He.
Hacıya bir çay söyleyin demli ve şekerli olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Allah.